Buradan sonrası artık işin ameleliği.
Bu kadar ruhsuzluk oldu. Bundan sonrası zanaat falan da işçiliğin ön plana çıktığı yerde.
Bundan sonrası zanaat. Buradan sonra yapacağım şey herkesin yapabileceği bir şey değil. Bundan sonra yapılacak şey bir sanat.
Mustafa doğru her şey.
Merhaba arkadaşlar. Burada arabada yan bir şekilde böyle gururlu oturmamın arkasında büyük bir gerekçe var. Bugün arabanın içini yeniledik. Oldukça ciddi bir olaydı bizim için. Tuğberk de ben de bu konudan çok şikayetçiydik. Gördüğünüz gibi direksiyonumuz yeni, vitesimiz yeni, paspaslar yeni, eski vites kolu elimde. Direksiyon eskisinden çok daha iyi durumda. Ve bugün size Tuğberk'le birlikte iç modifiyeleri nasıl yaptığımızı anlatacağız. Yaptığımız modifiyeleri hızlıca bir söyleyeyim. Direksiyon, vites topuzu, geri vites ışığı, ortadaki radyoyu tamir ettik, paspasları değiştirdik ve araba bayağı bir kendine geldi. Ama hala tabii ki içeride de yapılacak çok şey var. Ama bugünkü videonun süresini limitli tutabilmek için sırayla bu bahsettiklerimi anlatacağım. En önemlisi direksiyondu. Direksiyon aslında bayağı bir macera oldu, değil mi?
Aynen. 3 gün falan sürdü baktığın zaman.
Aynen.
1-2 gün leş bir şekilde kullandık.
Geçtiğimiz hafta başladım.
4 iş günü ama toplamda bir haftaya mal oldu sanırım.
Aynen öyle ama bu bayağı bir öğrenme süreci vardı bunun içinde. Birincisi direksiyonu Çin'den aldık. Zaten göreceksiniz, flashbacklerle bunu size göstereceğiz neler yaşadığımızı. Çin'den aldığımız için bir problem vardı. Öndeki dikiş sayısıyla arkadaki dikiş sayısı birbirini tutmuyor. Bu yüzden de bazı sorunlar yaşadık. Direksiyonu yaparken ilk gün çok iyimserdik. Açıkçası AliExpress'ten aldık bu kiti. Yani siz de alabilirsiniz. Biraz daha para verirseniz biraz daha kaliteli şeyler geliyor. Bu suni deri, tabii ki gerçek deri olduğunu kimse iddia edemez. Kitin içinde bu var. Şu var. Yani bir trim sökme ve trimlerin içine sokmak için olan aparat var. Çift taraflı bant var. Dikiş seti var. İğneli iplik. Bir de nasıl yapacağınızı anlatan bir sticker var. Bizim aldığımız E46'ya uygun direksiyon koluydu. Bunu da zaten ölçerek alabilirsiniz. Yani direkt modelinizi arattığınız zaman çıkıyor ama dikkatli bakın. İyi seçmezseniz gerçekten sonuç kötü olacaktır. Şimdi gördüğünüz gibi kitin içinden bu asıl kılıf çıkıyor. Bunun direksiyonunuza birebir olması çok önemli. O yüzden biraz zor geçecektir başta. Gördüğünüz gibi bu direksiyonda iki tane tutma yeri için çıkıntı, bir tane de aşağısı için çıkıntısı var. Bunu tam öyle denk gelecek şekilde ilk önce geçirmeniz gerekiyor.
Böyle aşağı yukarı denk gelecek şekilde ayarlıyorsunuz. Sonra buradan sonrası aslında biraz işçilik. Yani burada bakıyorsunuz zaten bu kitin üzerinde nasıl geçirmeniz gerektiği yazıyor. İlk önce bir delikten geçireceksin. Ondan sonra diğer delikten geçireceksin. Sonra düğümün içinden geçirip bir sonrakine takacaksın. Diğer tarafa takacaksın ve sonsuza kadar böyle devam edeceksin. Amaç bu. Burada önemli olan şey, gerçekten zor olan, bütün düğümlerin sıkılığını aynı yapmanız lazım ki baktığınız zaman bu düğümlerin genişliği aynı dursun. Gittikçe sıkılaşmamanız, gittikçe gevşememeniz gerekiyor. O çok önemli. Şimdi bundan sonra teker teker artık yapmaya başlayacağız. Bu kitin içinde bant gelmesinin sebeplerinden bir tanesi de eğer siz bunu böyle dikerseniz deri direksiyon üzerinde kayacağı için zamanla böyle şekilsizleşecektir. O yüzden elinizin değmeyeceği, o çıkıntıyı fark etmeyeceğiniz bazı yerlere bu bantla yapışkan koymanız lazım ki derinin dönmesini engellesin. Gördüğünüz gibi bu çift taraflı bant bayağı ince bir bant. Öyle kalın profilli değil. Yine elinize gelmesini engellemek için aslında. Ama ben yine de çok kullanmaktan kaçınacağım. İleride bir gün çıkardığımızda bize işkence olmasın diye açıkçası. Bir şöyle en tepe içe doğru elimin değmeyeceği bir yere. Sonra tabii bu arka taraftan bunun ucunu çıkarmak lazım. Bir yukarı, bir aşağı. Direksiyonda hiç tutmayacağınız yerler bu. Mesela en alt, en arkayı hiç tutmayacaksınız. Yani hiçbir zaman direksiyonu böyle tutmayacağınız için oraya yapıştırmak da mantıklı. Birer tane de yanlara yapıştırsak yeterli. Yani bütün çevresine böyle canavar gibi yapıştırmaya gerek yok açıkçası. Buradan sonrası artık işin ameleliği. Teker teker dediği şekilde dikeceğim. Dikişlerin içinden geçireceğim. Ve belli bir süre sonra olmuş olacak. Ama günün sonunda sadece <laughs> bu bölümünü bitirebilmiştik yani direksiyonun. Sonra ikinci günde neyin yanlış olduğunu fark ettik. O yüzden yanlış olan yeri geride bırakıp bu çeyreği bitirdik. Çünkü o gün limitli vaktimiz vardı. Aslında ikinci günde bitirebilirdik ama çok vakit ayıramadık. Üçüncü gün olan bugün de sonunda tümünü bitirdik. Ve direksiyon gördüğünüz gibi gayet güzel, gayet kullanışlı bir hale gelmiş oldu. Sökme aşamasına başlıyoruz. Problemli olmuştu. Zaten bir bölümünü sökmüştük yani. Şimdi bunun komplesini sökeceğim. Tuğberk'le tartıştık nasıl olması gerektiği konusunda. Bu çizgileri birbirine oturacak şekilde birleştirip buradan aşağı, sonra ayrıca buradan aşağı birleştirip yukarıyı yapacağız. Böylece olabildiğince o kusuru yayıp göze çarpmayacak şekilde ayarlamaya çalışacağız kısacası. Umarım olur. En büyük düşüncemiz şimdi acaba bu köşeleri birleştirdikten sonra üst tarafı düzgün yapabilecek miyiz? Sökme işlemi zaten basit. Biraz yine uğraştırıyor ama iple eskiden yaptığımız dikişi şu an söküyoruz yani. Şimdi direksiyona başlıyorum. Bu çizgileri tutturacağım. İlk önce içten şuradan sokacağım iğneyi. Arka tarafından çıkaracağım.
Ondan sonra standart dikişlerin içinden geçirmeye başlayacağım. Bir bu taraftan alacağım, sonra bir bu taraftan alacağım. Yaparken göreceksiniz zaten. Şimdi burada en önemli şey, yapmaya başlamadan önce gördüğünüz gibi yapışıyor. Bu dikişlerin şu direksiyonun asıl dikişine denk geldiğine emin olarak başlamanız lazım. Yoksa yamuk gidiyor. Çok zor düzeltmesi. İlk baştan bunu düzgün yapmak lazım yani. Şöyle bakacağım. Mesela bunun biraz da şöyle kayması lazım. Bu sonlara doğru geldikçe bu trim parçasıyla deriyi trimlerin içine sokmak gerekiyor. Yoksa gördüğünüz gibi kıvrılıyor. Bunu içine soktuktan sonra dibini bitirmeye devam edeceğim. Nasıl? Manzara güzel mi?
Yani orijinale oldukça benziyor şu an. İşçiliği falan güzel oldu. %100 kusursuz değil ama 5 üstünden kaç puan verirsin mesela?
4 veririm ya.
Benim de aklımdan o geçiyordu. 4 puan kesinlikle alır. Ama eski haline kıyaslarsak, yani şu kılıfsız halini düşünürsek o direksiyona da 2 puan falan veririm.
Aynen. Yani gerçekten öyle. Bu arada eskiden de başka çakma bir kılıf vardı, düzgün takılmamış, o 1 puan. Yani hatta puansız yani.
<laughs> Aynen bir.
O kullanılma, direkt söktük aldığımız gibi. O yüzden ben bunun etkisine 5 üzerinden 4 derim. Fiyatı 12 euroydu değil mi yanılmıyorsam?
Aynen. Bugünün kuruyla 200 lira gibi bir şey ediyor sanırım.
12 euroya alıyorsunuz. Bence fiyat olarak da gayet iyi. Yani arabanın ya euro bazında çok iyi. TL bazında tabii biraz daha zayıf kalıyor.
Tie rodları bunun herhalde 1/4 sürede falan halletmişizdir. Video çekimi dahil.
Hı hı. Aynen. Ya bu bayağı sürdü. Ama burada önemli olan el işçiliği de çok önemli olduğu için dikişlerin birbiriyle aynı genişlikte olması, işte baktığınız zaman göze güzel görünmesi, bir de kullanırken de böyle elinize çıkıntıların gelmemesi falan bayağı uğraştırıyor. Kusursuz yapmak isterseniz bayağı sabırlı olmak lazım. O yüzden ben zorluğuna 5 üzerinden 3, hatta 3-4 arasındayım.
<laughs> Ben de 4'te yakınım şu an.
Ya ama şeyi düşünüyorum mesela motor değiştirmek 5 üzerinden 5 ise 5 üzerinden 4 demek de buna çok olur. O yüzden 3 dedim ben. Bayağı el işçiliği istiyor, bayağı sabır istiyor yani.
Belki dikiş nakışla arası iyi olan birileri çok daha hızlı yapabilir. Daha düzgün ilk seferde yapabilir.
Evet. Ama sonuçta ortaya güzel bir şey çıkıyor sabırlı olursanız. Bu benim ikinci direksiyon dikişimdi. Bir de MX-5'in Mazda'nın direksiyonunu yapmıştım. Onunki biraz daha kolaydı, daha az çıkıntılıydı direksiyon eski olduğu için. Ama bu da güzel sonuçlandı. İkinci değişikliğimiz tabii ki Bu. Bunu direkt bugün yaptım. Değiştirmek 2 dakika sürdü. Bunu çekerek çıkarmak gerekiyor. Hiç de kolay değil dediklerine göre. İşte bu.
Aşırı da zor olmadı sanki.
Yani aynen biraz asılmak gerekiyor. Vidalı biraz daha kolay da. Ne de
Şöyle daha. Ama çok da göze batacak bir şey değil. Yani şu kötü aşınmıştansa
ya şu kötü halini görünce en azından bunda aynı şekilde geri takıyorsunuz yani.
Mehmet Dinç yöntemiyle
<laughs> Yenisini yine Çin'den sipariş verdik. Yanılmıyorsam 8 euro fiyatı. Öyle hatırlıyorum.
100 lira gibi bir şey.
100 lira gibi bir şey denk geliyor.
120 lira gibi bir şey yapıyor bugünkü kurla.
Aynen. Dediğimiz gibi içeride hala yapılacak şeyler var. Mesela burası değişecek. İşte körük değişecek. Körük değişmişken el freninin körüğü de değişecek. Yani bunları da hala yapacağız ilerleyen videolarda. Paspaslar. Aslında paspaslar bu üçlü arasında en pahalısıydı. <laughs> 20 euro yani bugünkü kurla 320 liraya aldık.
Evet. Ama komple seti arkalar da dahil.
Komplesi. Aynen ve böyle şeyli falan tam bu araca uygun. Hani vidalı falan. Çünkü bizim eskisinin vidaları yoktu. Kayıyordu sürekli, pedalın altına giriyordu ve çok eskimişti artık. Değiştirmek çok kolaydı. Buna diyecek bir şey yok yani. Fiyatı hepsi çok iyi. Etkisi de bayağı yüksekti açıkçası paspasların üstünde.
Bayağı yüksek. Bakınca bir de rengi simsiyah olduğu için, eskisi artık yıkanınca bile gri kaldığı için çok daha güzel duruyor.
Aynen. Geri vites ampulünü değiştirdim.
Aynen.
Sen değiştirdin onu.
Çok zor olmadı. Bagajı açıyoruz. Burada klipsleri çıkarmamız lazım. Bir burada, bir burada var. Normalde internetteki insanlar şu ikisini çıkartınca yapmışlar ama benim elim sıkıştı. O yüzden şurada iki tane daha var. Bunları da çıkardım. Bunlar için de yine Çin'den söylediğimiz trim çıkarma kiti var. Yani her türlü şey bunun içinde var. Yine internette gördüğüm insanlar şu aparatı kullanıyordu. Ama ben bunda biraz zorluk çektim. Metal olanla daha kolay oldu. Biraz fazla sıkışıktı. Şöyle hemen hızlıca gösterecek olursam altına sokuyorsunuz ve bu şekilde çıkartıyorsunuz. Ben daha önce çıkardığım için tabii şu an kolay çıkıyor. Sadece tek tarafta göstereyim hemen. Halıyı arkaya doğru, aşağı doğru çekiyorsunuz. Şurada bir tane klips var. Bunu kendinize doğru çektiğinizde bu komple düşüyor. Ve gördüğünüz gibi bu geri ışığı. Bu taraf boş. Bu da arka sis farı. Öteki tarafta var, bu tarafta yok. Tek tarafta olduğu için hemen ampulü şu şekilde döndürüp çıkartıp ondan sonra yerine yenisini takıyorsunuz. Bayağı basit bir işlem yani. Sadece şu halıyı çıkarmak için trimler ilk sefer çıkıyorsa arabada biraz uğraştırıyor. Daha sonra da bunu yerine takıyorsunuz. <laughs> Bu şekilde. Bizimkinin klipsi biraz bozulmuş. O yüzden taktıktan sonra ittirmek gerekiyor. Normalde kendiliğinden oturuyor. Daha sonra da yine bu plastik perçini şuraya geçirip İttirdiğiniz zaman işlem tamam. Aynı şey öteki taraf için de aynı. Dediğim gibi burada iki ampul var. Bir de arka sis farı da olduğu için onu da değiştirebiliyorsunuz. İkisini birden değiştirdik ve problemimiz çözülmüş oldu.
Aynı zamanda sen içerideki radyonun da problemini buldun. Daha doğrusu beraberken bulduk ama <laughs> senin aklına geldi.
Aynen. Aslında bunu takipçilerimiz de yazmıştı. Kolay bir çözümü var. Daha önce bahsettiğimiz gibi, hatta onu da gösterelim. Şurada amfinin kabloları var. Şu an bagaj biraz dağınık olsa da amfi kabloları burada böyle açıkta duruyor. Önceki videoda bahsetmiştik, subwoofer vardı. Subwoofer söküldükten sonra biz tabii ki yanlamaya çalışınca bunlar birbirine değdi ve kısa devre yaptı. O da doğal olarak sigortayı yaktı. Sigorta kutumuz yeri çok zor değil. Torpidoyu açtıktan sonra burada iki tane vidası var ve bunu zaten en son böyle bırakmışız. Peçeteleri alırsam burada sigorta kutusunu görebiliyoruz. Bu sigortanın hangisinin ne olduğu şu kartta yazıyor aslında. İçinden çıkıyor. Ama gördüğünüz gibi bizim arabamız Almanya için üretildiği için bütün hepsi Almanca.
Almanca. Evet.
O yüzden biz bunu anlamayıp internetten baktık. Ve şuradaki 41 numara bu radyonun sigortası.
Hı hı.
Şöyle göstereyim. 30'luk yok, bu değildi lan.
O değil, o değil.
Üsttekini mi değiştirmiştik?
Üsttekiydi. Ya onda sıkıntı oluyor.
Aynen, bu diğeri. Bizim bunda sıkıntı yok. Buradaki 7 numarada, yani iki tane sigortası var. Biri bu 41 numara, öteki de 7 numara. 7 numarayı çıkardığımız zaman karşılaştığımız manzara bu. Normalde sigortanın çalışması için aradaki bağlantının olması lazım. Zaten bu mantıkla çalışıyor. Yüksek bir akım geldiği zaman bu bağlantı kopuyor ve bağlantı kopunca elektrik gitmez oluyor. Bizimkinde yaşadığımız durum buydu. Bu koptu. Çıkardığımızdaki manzara buydu. O yüzden bunu yine üstünde kaç amperlik olduğu yazıyor. 5 amperlik bir sigorta. 5 amperle değiştirdik ve artık ekranımız çalışacak. <laughs>
Heh, açılıyor. YouTube'a bile
Aynen, YouTube'a bile girdik geçen gün.
gidiyor.
Yani bu önceki sahibinden kalan nadir güzel şeylerden biri. Android bir ekran. YouTube'a, WhatsApp'a, Instagram'a her şeye girebiliyor. Araba sürerken girmek ister misiniz bilmiyorum ama.
Yapabiliyor olması da bir şey.
Aynen. En azından Google Maps'in olması güzel. İnterneti de telefonunuzdan bağlıyorsunuz. Yani veri paylaşımını açıp
Normal Android tablet gibi aslında. Hiçbir fark yok yani.
aynen bir telefon, bir tablet gibi çalışıyor. YouTube'a girdikten sonra da yapılması gerekeni yapıp Anlatan Adamlar YouTube kanalına girip Buradan bütün videoları izleyebiliyoruz.
Aynen öyle.
Önceki videomuzu da şuradan izleyebilirsiniz. <laughs>
Gerçekten çok tatmin edici bir video. Çok tatmin edici bir gelişme oldu bizim açımızdan. Çünkü arabayı aslında bayağı bir kullanıyoruz sık olarak. Böyle sadece kenarda yatmıyor araba. Bu içinde yaptığımız değişiklikler gerçekten his olarak çok ciddi bir farklılık yaratıyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce yeterince kolay mı? Ben açıkçası bu değişikliklerin hepsini herkese tavsiye ederim eğer arabanızda böyle problemler varsa. Tabii ki bütçeniz daha yüksekse daha kaliteli malzemelerle gidebilirsiniz. Bizim gibi bir drift arabası topluyorsanız daha ucuz malzemelerle de gidebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Aynı zamanda çok ufak tefek yaptığımız değişiklikleri direkt Instagram sayfamızdan paylaşıyoruz. Yani günlük olarak neredeyse bu araca dair postlar geliyor Instagram sayfamıza. Bizi Instagram'dan takip ederseniz bunları kaçırmamış olursunuz. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı da ihmal etmeyin. Bugünlük anlatacağımız her şey bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.